Arkeolog ekibi, çölün derinliklerinde efsanevi kayıp mezarı aramaktadır. Günler süren kazılar sonunda, devasa bir tünel girişi keşfedilir. Kapının üzerinde eski bir uyarı yazılıdır: bu kapıyı açan, gölgenin hükmüne girer. Ancak, heyecan içindeki ekip bu yazıyı görmezden gelirler. Kapıyı açmak için ağır taş bloğu iten ekip, aniden içeriden gelen serin bir rüzgarı hisseder. Kapı, gıcırdayarak yavaşça açılır ve içeriye karanlık bir tünel görünür. İçeri giren araştırmacılar, meşalelerini yakarak ilerlemeye başlar. Tünelin içi, eski hiyerogliflerle doludur. Arkeologlar, yazıları inceledikçe dehşete kapılır. Çünkü taş duvarlara kazınmış isimler, onların kendi isimleridir. Ekipten biri dizlerinin üstüne çökerek titrek bir sesle fısıldar. Bu imkansız. Bu yazılar, bizim isimlerimizi söylüyor. Tam o anda tünelin derinliklerinden yankılanan bir ses duyulur. Zeminde çatlaklar belirir ve duvarlardan gölgeler yükselmeye başlar. Bir figür, karanlıktan çıkıp yavaşça ekibe doğru yaklaşır. Lanetin bekçisi uyanmıştı. Ekip hızla kaçmaya çalışırken tünelin duvarları sarsılmaya başlar. Gölgeler üzerlerine doğru akarken bazıları kaybolur. Hayatta kalanlar, son anda dışarı çıkıp lanetli kapıyı tekrar kapatır. Ama içlerinden biri eksiktir. Ve içeriden hala yankılanan bir fısıltı duyulur. Henüz bitmedi.